Herkese yeniden selam arkadaşlar. Karşınızda Hired Ops. Benim de yeni fark ettiğim bir oyun arkadaşlar. Oyun ücretsiz Steam'de. Şöyle bir özelliği var. Escape from Tarkov'a benzer bir tarafı olduğu için ki benim çok sevdiğim bir oyundur Escape from Tarkov. O yüzden indirdim ve denedim. Hakikaten de çok fazla benzerlik var. Böyle çatışmalardaki sesler olsun, işte o atmosfer olsun falan arkadaşlar. Sizle de paylaşmak istedim açıkçası. Yeni başladım. Ben de 4 level falan olmuşum. Yani işte level sistemi falan var. Onun dışında 4 tane farklı sınıf seçebiliyorsunuz. İşte önden giden makinalı tüfek, destroyerler, işte sniperlar, reconlar, işte destekçiler falan filan. Bu tarzda 4 sınıf seçip bu sınıfları geliştirebiliyorsunuz. Ben şu anda Assault'la oynadım sürekli. %40 olmuşum. 2 level olmuşum. Onun dışında silahlarınıza update yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu parçalar zamanla geliyor. Level sistemiyle geliyor. Mesela weapon levelim benim 3'müş şu anda. Bu parçaları açmışım. Onun dışında kontratlar var, görevler var. Görevleri yaptığınız zaman verilen ödüller var. Sandıklar falan veriliyor arkadaşlar. Kabul ederseniz kontratları. Burada bir sürü farklı kontratlar var. Burada işte oyuncuların liderlik tabloları falan. Serverlardan girebiliyorsunuz oyuna anladığım kadarıyla. Ben hiç buradan girmedim çünkü buradan çok hızlı giriyor arkadaşlar. Oyunlara o çok dikkatimi çekti. Bekleme süresi çok fazla uzun değil. Burası inventory'niz. Burada da farklı şeyler, nasıl diyeyim, hani sandıktan çıkan şeyleri falan all items diyor. Bu sandığınıza atıyor arkadaşlar. İstediğiniz gibi buradan kullanabiliyorsunuz. Renkler, kamuflajlar, boosterlar var. İşte ben de mesela şey verdi arkadaşlar. Bu sandıktan çıktı bana tesadüf. Bir günlük premium üyeliği var mesela. Daha kullanmadım. Container falan filan. Bunlara daha bakamadım. Bunlar nedir bilmiyorum. Her şey daha çıkmadığı için arkadaşlar. Yine market sistemi var. Çok pahalı değil. Premium mesela 25 lira arkadaşlar. Diğer oyunlara göre bana uygun geldi fiyatları. Gerisi de bu şekilde, yani klasik FPS oyunu, level atlamalı, silah geliştirmeleri falan. Bir de oyunu ben size göstereyim arkadaşlar. Nedir ne değildir. Şuradan play diyelim. Valla inşallah videoda mahcup olmam çünkü ben oyuna çok hızlı girdim. 6-7 saniye mesela 10 saniyede 15 saniyede girdiğim oldu. Ki girdi. Yani 10 saniyede girdi. Beni de mahcup etmedi. <laughs> Evet, Team Elimination diye bir harita. Burada yanlış hatırlamıyorsam droplar düşüyordu. Dropları en fazla toplayan takım oyunu kazanıyordu ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle lambur lumbur falan dalamıyorsunuz. Çok gerçekçilik var oyunda. Yani bir mermiye iki mermiye falan ölebiliyorsunuz. Çok heyecanlı o yüzden.
Burada yine parayla satın alma sistemi var arkadaşlar. Bakın şurada 200 dolar vermiş bize. Oyuna girerken veya oyun içerisinde buradan istediğiniz gibi satın alım yapabiliyorsunuz. Hot ammo. Şunu alacağım mesela. İşte heavy armor'u alacağım. Şuradan can alacağım. Bir tane el bombası, bir tane sis bombası. 80. Bu şekilde oyuna mesela ben şu anda başlıyorum arkadaşlar. Silahın da ayarlarına hiç bakmadım. Evet, şu S yazan yerler. Buralarda market ama onu şimdi gösteririm. Hop hop. Mesela birisi airdrop'u almış. Oyuna tabi sonradan girdik biz de. Şu anda ona 2 yeniliyoruz arkadaşlar. Evet. Airdrop'ları toplamamız gerekiyor. Bunlar bizim adamlarımız. Şimdi abi. Dediğim gibi böyle lambur lumbur gidemiyorsun abi. Yani iki mermiyle sana kafa atıyorlar. Dur bakayım abi. Şimdi şöyle bir gidelim. Şu airdrop'u bekleyelim. Bak. Sesler de bizimkiler de dibimde, korkuyorum abi. Evet, support plane approaches falan filan. Şurada biri vardı. Çok güzel. Long shot. Uzun mesafeden vuruş yaptık ve başarım kazandık abi. Güzel. Şimdi başka, başka, başka. Bizim aha aha aha. Gördüm abi. Gördüm seni. Yukarıda o herif. İndirdiler. Güzel. Helal. Hadi be oğlum. Atmadın. Şuradan da markete giriliyor ama bunun ne farkı var bilmiyorum. Çünkü niye diyeceksiniz? Ben B'ye basarak da bu şekilde arkadaşlar bakın bu şekilde de markete ulaşabiliyorum zaten. Bunun da mantığını çözemedim. Yani buradan almakla oradan almak arasında fiyat farkı da yok. Ne olduğunu anlamadım. Bu arada para almışken hazır bir tane aptallaştırıcı mı? Ya da şunlardan birini alırız. Henüz yetmiyor. Tamam. Biraz param var. Mesela bak bu adam buraya geldi abi. Hah bakın paraşüt işareti. Airdrop geldi abi. Oha, el bombasıyla öldük. Lan ne ara attın lan köftor. Şu an param yetmiyor abi. Bir tane flash alalım. Tamam, devam abi. Devam. Devam. Sakin oluyoruz. Sakin. Şuradan bir gidelim abi. Hop. Oğlum ödümü kopardın lan. Evet, şu S'lere doğru gidelim abi. Onları da açtığımız zaman yine puan kazanıyoruz. Yanlış anlamadıysam. S yazıyor arkadaşlar. Onlar da kasa gibi. Bakın şöyle bir gidelim. 20 metre kalmış. İnşallah vurmazlarsa. Evet. <clears throat> Şurada. <clears throat> Evet, ben bunu aldım mesela. Ha, şu anda alıyorum, pardon. <clears throat> Bakın 23 puanız. 28 puan olduk. ByShans aldı diyor. Airdrop'u aldığımı gösteriyor. Ve 2 level olduk abi. 2 level mi olduk? Ne olduk ya?
Evet, bir tane daha düştü arkadaşlar şuraya. Bakın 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 bakın. Ama orada bizi kafalarlar lan orada. Bir de kill yazmıyor arkadaşlar. Bu şekilde puan yazıyor. Ha, kill yazıyormuş, özür dilerim. Özür dilerim, ben başka oyunla karıştırdım. <laughs> Başka bir oyunla karıştırdım. O da tanıtmak istediğim oyunlardan bir tanesiydi. Sürpriz olsun. Onu da göstereceğim, çekeceğim yakında videosunu. Güzel, farklı bir oyun o da. FPS sevenler için. Aha. Gördüğünüz gibi abi iki mermiyle gitti. Benim oha, oha oğlum nereden indirdin lan? Bunlar tamam yerinde, bunlar yerinde. Şu patlayan şeyi alalım abi. Bu patlayan bir neydir abi o pervaneli uçuyor ya, kumandayla hareket ettiriyoruz. Şimdi şuraya yaklaşayım biraz. Bak şuraya doğru atacağım abi onu. Şimdi Z'ye basıyorsunuz abi. Drone, drone. Bu patlayan bir drone. Düşmanı gördük mü bizi patlatmaz. Ana. Biri indirdi galiba abi. <laughs> Biri indirdi abi. Bakın o dediğim marketler burada da var. Ne farkı var ben çok anlayamadım işin açıkçası. Şimdi şurada drop var. Şuraya doğru bir koşsam ben abi. İndirirler mi bizi acaba? Biraz kalabalık gözüküyoruz orada ama. Şurada birini mi gördüm? Yok. Abi çok çok çabuk hızlı öldüğün için oyun çok heyecanlı oluyor. Ses duyuyorum ama bizimkiler herhalde. Evet, airdrop iniyor beyler. Bakın yukarıda. Ana! Abi dedim ama bir ses duyuyorum diye de bizimkiler zannettim ya. Ulan ya. Neyse kask yerine de kafadan vurmamış. Tamam güzel, devam. Devam. Nereye atmış abi? Hop lan ödümü kopardın. <laughs> Evet. Şöyle toplu halde gitmekte tabii fayda var. Şöyle gidelim abi. Bir kilimiz var ya. Ayıp ya. Ama sandık toplama peşindeyim abi. Dur. Şurada birini mi gördüm dedim ama. Bir bomba sallayacağım oraya. Aldın mı oğlum? Aha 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 aha. Koş koş koş. Helmet kırıldı. Abi başlık gitti ya. Pusmuş. Pusmuş herif. Evet, tekrar alıyorum abi. Bir el bombası daha alayım. Tamam. Nereye ateş ediyorsun oğlum? Bir de eğilmiş böyle. Q ve E ile eğilebiliyorsunuz arkadaşlar sağa sola. Tamam. Airdrop nerede abi? Karşıda. Şimdi acele etmeyelim. Şöyle sakin sakin. Sakin sakin. Oğlum ağzıma girme lan. Ödüm koptu lan. Dur. Şöyle sağa solu kolaçan edeceksiniz abi. Pusuyorlar çünkü. Bazıları sandığa koşuyor, bazıları pusuyor. Bakın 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 gidiyor. Gördüm ama geç gördüm. Şurada aha.
Oğlum sen önündesin lan. Benim adam önünde. Herif beni vuruyor ya. Ya geri zekalı ya. İkimizin arasında bizim adam var. Adam beni vurdu ya. Sen adamı vurana kadar herif beni vurdu yani. O kim oğlum? İşte bu be. İşte bu be. İkinci kill'de aldık abi. Güzel kill'di. Tamam. C'ye basıp can yeniliyoruz abi. Bu şekilde. Tamam. Yüzlendi mi? Tamam. Başka bir şey alabiliyor muyum şu anda? Bir can daha alayım ben abi. Tamam. Devam. Oğlum bir şeyler duyuyorum. Psikolojik olarak mı etkileniyorum anlamadım ya. Şuradakini aldılar mı acaba? 75-63 yeniliyoruz. Geldi abi herif işte. Sessiz sessiz geliyor. Kaskı da almış bizim. Canı sağ olsun. Devam abi. Yardır. Biri drone gönderdi. Patladı. <laughs> Ananın. Kimdi lan o? Bizimki aldı galiba onu. Oğlum biri sıkıyor lan. Nereden sıkıyor abi bu? Şunu vurmadan gitmeyeceğim. Bu tehlikeli oldu ha. Oğlum şurada biri. Valla göremedim. İnşallah öldürmüşlerdir. 70-86. Hala öndeler. Yeni drop da geldi abi. You have been spot. Vurdun mu lan? Dur. Gördüm be. Gördüm ama geç gördüm. Sol taraftaydı. Helmeti ver lan. Ver bir tane de cam. Başka da bir şey alamıyoruz abi. Güçlü mermi aldık göğe ama. Hop. Abi Toto'yu kollayacaksın. Burada her yerde Toto'yu kollayacaksın. Herkes her yerden çıkabiliyor. Aslında Allah'tan öyle çok devasa böyle haritalar değil de sniper oynamak da keyiflidir. Ben daha hiç sniper oynamadım. Şunu bir çözeyim abi. Lan. Şunu bir çözeyim abi kimse. Evet çözdük abi. 85 olduk. Hadi oğlum be. Neden olmasın? Neden olmasın?
Ulan ben aldım mı onu? 4 kilim olmuş lan, ben almışım onu ya. Bir drone daha. Bir alet daha var düşmanın yerini gösteren. O yüzden üstleri kırmızı oldu arkadaşlar. Onu daha ben henüz alamadım. O kadar para biriktiremedim. Ama oyun çok iyi abi. Oyun hakikaten diğer FPS oyunlarına göre yani ya Escape from Tarkov'u biliyorsanız abi ne demek istediğimi zaten bilenler anlayacaktır. Evet, Usekler kazandı abi. Usekler kazandı. Defeat olduk. İlk videodan. <laughs> Bakalım neler verecek, ne olacak onu da bir göstereyim size. Evet, defeat olduk abi. Yenildik. 4 kill. Normal. Daha oyuna yeni başladık. Önemli değil. Haritaları yeni yeni keşfediyoruz. Alışırız abi. Evet. XP kazandık biraz. Oo, sandık verdi. Hemen videodayken sandığa da bakalım abi ne vermiş, ne etmiş. Bu arada çıkış diyelim. Şuradan bir çıkalım. Sandığı da bu şekilde atabiliyor arkadaşlar. Bazen tesadüf atıyor. Sandık düşme ihtimali var oyunda. 2 ya da 2 değil. 2, 4 tane sandık galiba ben oyunda oynarken düşürdüm. Blue Business Crate diye bir sandık. Bakın bu parçaların çıkma ihtimali var. Şunlar bunlar uncommon olanlar galiba. Şunlar rare olanlar abi. Evet. Ve yine bir günlük premium da düşebilir. Skoplar düşebilir. Şu silah neydi o, ateş gizleme falan düşebilir. Bakalım abi. Videodaki şansımıza ne düşecek? Şaka gibi mor düştü abi ama ben de galiba bu vardı abi ya. Neyse, bunu alıyorsunuz abi. Onu da göstereyim. Mesela şeye düşmüş, inventory'e. Şuradan Apple'ı deyip istediğiniz bir silaha takabiliyorsunuz arkadaşlar buradan. Silahınızı seçiyorsunuz. Ne kullanıyorsanız artık. O şekilde accept dedikten sonra takıyorsunuz. Oyun böyle arkadaşlar. Farklı bilgiler varsa bildiğiniz yorumlarda yazın. Onun dışında oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yazın. Bu tarz oyunların meraklısıysanız ben seviyorum bu tarz oyunları, arada oynuyorum. Warface falan yine çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Bilgisayara format attırdıktan sonra Warface'i kaldırmıştım. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.